Danimarka ülkeye giren mültecilerin caydırılması için sert ve tartışmalı önlemler almaya devam ediyor. Ülke 4 Ocak'ta ilk olarak 10 günlük olduğu açıklanan Almanya sınırındaki pasaport kontrolü uygulamasını 20 gün daha uzattı. Uluslararası toplum tarafından sert şekilde eleştirilen teklif Danimarka parlamentosunda tartışılmaya başladı. Danimarka azınlık hükümeti göçmenlerin yaklaşık 1500 euro değerindeki ziynet eşyalarına el koyarak ülkedeki masraflarını karşılamayı planlıyor.
Ja, vi valgte
Eleştirilere tepki gösteren Entegrasyon Bakanı, alyansların, cep telefonlarının ve manevi değer taşıyan diğer eşyaların sosyal demokratlarla varılan bir anlaşma sonucu muaf tutulacağını açıkladı. Meclisteki büyük bir çoğunluk tarafından desteklenen taslak metnin bu ayın sonuna kadar onaylanması bekleniyor. Tasarının bir diğer maddesi ise aile birleşimi vizesi talebinde bulunan göçmenlerin bu talebini geciktirerek 3 yıla çıkarmak. Danimarka bu planıyla Birleşmiş Milletler'in eleştiri oklarını üzerine çekti.
Europe traditionally has been a continent that has told other countries what to do in terms of asylum, has asked countries outside Europe to take refugees.
Avrupa genellikle başka ülkelere göç politikası hakkında ne yapması gerektiğini söyleyen bir kıta oldu. Avrupa dışındaki ülkelere mültecilere kapılarını açmaları çağrısında bulundu.
Now, if Europe starts setting limits, pushing back, erecting barriers,
Avrupa şimdi sınırlarını kapatıp göçmenlere karşı düşmanca bir tavır sergilerse diğer dünya ülkeleri de izinden gidecektir.
being hostile, the rest of the world will follow, I can tell you.
Danimarka ve İsveç'e ulaşım mülteciler için zorlaşınca iki ülke sınırında protesto sesleri güçlendi.
If you look at a country like Sweden, they have taken so many more refugees, and the same with Germany, and here we are in the middle, and we're not really participating.
İsveç gibi bir ülkeye bakarsanız Almanya gibi çok sayıda sığınmacıya kapılarını açtı. Danimarka'da 20 bin, İsveç'te 160 bin, Almanya'da ise 1 milyon kişi sığınma talebinde bulundu. Danimarka'nın katı göçmen kuralları yurt dışında eğitim gören öğrencileri de kapsıyor. Danimarka kuralları öğrenciye part-time çalışma imkanı sağlıyor ancak 30 yaşındaki Kamerunlu elektrik mühendisliği öğrencisi haftalık çalıştığı 15 saatlik işinde 90 dakika fazla çalıştığı için sınır dışı edildi.